Ne yapacaksın bana?
Ne?
Ya yeter, ben çok sıkıldım. Bırak beni gideyim artık ya. Manyak mısın sen?
Esas manyak olan sizsiniz. Senle kocan. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ha? Ne yapmışım ben? Ya arkadaş anlamıyorum. Bu herif yani bir hizmetçi parçası için senden mi vazgeçti? Ha? Yapacağı olay çok basit arkadaş. Kızı getirecek buraya, seni alacak ama yok. Bin bir afra bin bir numara. Ya abla ya. Neyin peşindesiniz siz ya? Ha? Neyin peşindesiniz? Ne alıp veremediniz var Elif'le? Söyle, ne alıp veremediniz var Elif'le?
Yok.
Ya nasıl yok? Nasıl yok? Ha? O zaman gerçekten bu adam seni gözden çıkardı öyle mi? Lan yoksa bana bak. Senin o deyyus kocan. Ha benim Elif'ime mi göz dikti? Ha? Söyle! Benim Elif'ime mi göz dikti? Dokundu mu ona?
Ne münasebet!
Ha?
Ne münasebet!
Ne o zaman? Ya ne uzadı bu olay o kadar? Niye getirmiyor kızı? Söylesene, niye getirmiyor? Ya çünkü ne? Çünkü ne?
Çünkü Elif hastanede.
Ne? Nesi var Elif'imin? Ne oldu bana bak. Ne yaptınız Elif'e? Ne yaptınız Elif'ime? Bak Allah'ıma kitabıma hepinizi öldürürüm. Beni anlıyor musun? Ne yaptınız Elif'ime? Bana bak. Bak sesini çıkartma, gebertirim seni. Tamam mı?
Kahraman.
İyi misin ya? Nerede bunun anahtarı?
Paltonun cebinde.
Kahraman. Özür dilerim. Hepsi benim suçum.
Senin suçun değil. Senin suçun değil. İyi misin?
İyi.
Malum adrese geldik. İçerisi temiz. Şahıs tek, etkisiz hale getirildi. Merkeze getiriyoruz amirim.
Oh, bismillah. Hah. Alo Halil. Nasılsınız? İyi mi Elif?
İyi iyi.
İyi, iyi. Çok şükür. Aman Halil, bir aksilik falan olur Allah muhafaza. Mutlaka bana haber ver oğlum. Yani geçmeş deme, her zaman ara, tamam mı?
Tabii tabii, aramaz olur muyum? Ben her fırsatta bakıyorum zaten. Hı hı, yatıyor. Evet. Sağ olsun hemşireler de sık sık ziyaret ediyorlar zaten. Yani uyumak istese ona bile fırsat yok. Tamam. Tamam, iyi geceler.
Sağ ol oğlum. Oh.
Nasıl, iyi mi?
Valla tansiyonunuz gayet normal. Sancınız da azalmıştır değil mi?
Neredeyse hiç kalmadı.
Süper. Badireyi atlatıyor demek ki ufaklık.
Çok korkuttu beni. Çok.
Bence bunun hesabını sorun büyüyünce.